Gazeteci Serdar Akinan bizlerle. Serdar Akinan, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar Tarkan, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ayşe Barım'la ilgili tabii ki son süreç herkes tarafından merak ediliyor ve ne çıkacak bundan, bunun altından ne çıkacak? Bu sürecin ardından anlayacağız aslında. 3 gündür gözaltında ifadeler veriliyor. Hakikaten tekelleşme mi konu, gezi olayları mı, nedir aslı?
Yani şöyle, bir kere bu olay ne zaman başladı? Kısaca hatırlatalım herkese, biz de hatırlayalım. Aslında Rekabet Kurumu'nun bundan bir süre önce başlattığı, sadece Ayşe Barım'a değil diğer bu tür menajerlik faaliyeti gösteren firmalara yönelik bir soruşturma başlamıştı. Fakat çok sonra Türkiye Gazetesi yanılmıyorsam Fuat Uğur bir yazı kaleme aldı ve Ayşe Barım'ı işaret etti. Onun hemen akabinde eğer hatırlarsak gene bunu ben detaylı bir şekilde etraflıca da anlatmıştım. Özellikle Gezi sürecinde aldığı rolle ilgili bir takım eski döneme ait, 12 yıl önceye ait görseller belli bir yapı tarafından servis edildi ve bunlar ihbar kabul edildi biliyorsunuz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ve nihayetinde önce Ayşe Barım'ın gözaltı, arkasından tutuklaması geldi. Sonra da diğer sanatçılar bir kısmı en azından şu anda ifadeye çağrıldı. Şimdi sürecin geliştiği yere bakarsak benim şahsen öğrendiğim aslında bir yapım, bir ekosistemi var yapım dünyasında. O ekosistemle ilgili birilerinin rahatsız olduğu, Ayşe Barım'ın da buradaki dominansı, gücünden rahatsız olunduğu buna yönelik başladı. Fakat çok enteresan bir şekilde şimdi benim özellikle emniyet kaynaklarından, emniyet istihbarat kaynaklarından, BTK kaynaklarından edindiğim bilgiler şöyle. Maalesef bu iş medyaya doğru uzanmaya başlayacak. Yanılmıyorsam sizin Ankara muhabiriniz de bunu az önce dillendirmiş. Adım adım o dönemdeki medya kuruluşları, medya kuruluşlarının yönetici pozisyonda olan insanları, köşe yazarları, özellikle ekrana çıkan bazı isimlerle ilgili bir dosya hazırlandığı ve bu dosyaya ekleneceği yolunda bilgiler var. Daha vahimini söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz bu yıllarda, özellikle bu FETÖ'nün etkili olduğu yıllardı bunlar. Bir şekilde BTK kurumu aslında son derece sofistike bir yapıya kavuşmuştu. Yani size şöyle anlatayım. Özellikle bu sonrasında başımıza ne kadar bela olduğunu hatırlarsak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aslında geriye dönük olarak BTK bütün telefon görüşmelerini, bütün operatörler veya servis sağlayıcılar üzerinden yurt dışında dahi olsa Türkiye üzerinden geçtiği an itibarıyla büyük data dediğimiz metadatayı kontrol ediyor ve bunu kaydediyor. Dolayısıyla bir semantik arama yapıldığında geriye dönük olarak siz iki tane, üç tane isim girerek, örnek veriyorum A, B, S, A ile şu tarihte hangi sıklıkta görüştü? Sadece telefonla görüşme değil, aynı zamanda bu köşe yazarları işte olayla ilgili kendi aralarında ne tür görüşmeler yaptılar? Fiziki olarak Kayıtlara bakıldığında fiziki olarak ne zaman bir araya geldiler bilgisine kadar, hatta e-maillere kadar bu datalar aslında onların yani IT deyimiyle stored vaziyette, yani ne diyeyim, saklanmış vaziyette. Dolayısıyla benim aldığım İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı geriye dönük olarak bu dataları belli kurumlardan istiyor.
Peki.
Şimdi hatırlarsanız Ayşe Barım'ın iş yerine yapılan baskında oradaki baskını yapanlar organize şubeydi. Ama işin içine anladığım kadarıyla artık istihbarat şubede girmiş vaziyette ve adım adım böyle bir sürece doğru ilerliyor. Daha enteresanı, bu da dillendirildi. Şimdi böyle bir yapı var. Bir taraftan olacak olanları adeta işaret eden bir yapı var. Diyor ki mesela yüzlerce troll aynı anda, benim dikkatimi çekti. Ayşe Barım'la ilgili bu süreç başladığında dikkat ettim. Doğrudan mesela Necati Özkan. Necati Özkan bugün Türkiye'de çok tanınmış bir reklamcı, prodüksiyon şirketi var. İşte Türkiye'nin en büyük konferanslarını yapıyor. Yurt içinde, yurt dışında ödüllü yapılar düzenliyor, ödüllü işler düzenliyor. Fakat kimin en yakını? Ekrem İmamoğlu'nun çok yakını. Dolayısıyla mesela bugün de şahit olduk. Ekrem İmamoğlu bugün konuşmasını yaptıktan 15 dakika sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Yani biz artık öyle bir döneme girdik ki bu tür soruşturmaların hızla genişlediği, derinleştiği ve süratli bir şekilde ilerlediği bir süreç önümüzde gözüküyor.
Şimdi Serdar Akinan, bu süreç şimdi doğru anlamak için soruyorum bunu.
Bunun birçok etmeni var. Pardon.
Ayşe Barım'la ilgili süreç Ekrem İmamoğlu'na doğru uzanacak mı yani?
Bunu ben vaaz etmiyorum. Bunu olacak demiyorum. Ama şunu biliyorum.
Uzanabilir mi peki? Var mı bir ihtimal?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki uzanabilir. Yani zaten İmamoğlu'nun bugün yaptığı konuşmada da zaten bunu açık açık söylüyor. Yani çok net bir şekilde ifade etti. O günden beri söylüyor. Yani turbun büyüğü heybede ifadesini Sayın Cumhurbaşkanı kullandı. O günden beri ben biliyorum. Yani bunu da off the record bana söylediler. O yüzden ne isimle kaynak veremem. Ama İmamoğlu'na yönelik bu tür bir operasyonun hazırlığı yapıldığı bilgisi kendisine veriliyor ve son derece rahatsız oluyor. Bugünkü basın toplantısının erken saatte bu ne diyelim enerjiyle tırnak içinde yapılıyor olması ve hemen akabinde karşı tarafında, artık karşı taraf dememiz gerekiyor, derhal soruşturmayı başlatıyor olmasını biraz böyle okumak gerekiyor. Ben yani çok rahatlıkla bakın Ayşe Barım'la ilgili iddianameyi okuduğumda oradaki sıralanan suçlara, şeylere baktığımda yani ilişki ağlarına, bunun içine o dönem doğrudan veya dolaylı Taksim Parkı'na gitmiş, Gezi'yle ilgili tweet atmış. Ya bana bir Allah'ın kulunu gösterin, muhalif kanatta olsun da İster sanatçı, ister oyuncu, ister menajer, ister muhasebeci, ister gazeteci, ister yüzücü, hiç önemi yok. Ama muhalif kanatı olan yüz binlerce insan oradaydı. Hani hepimiz oradaydık diyorlar ya, oradaydı. Dolayısıyla bu öyle geniş bir kapsam ki bu geniş kapsamın içine savcılık anlattığı, yani mütalaanın, iddianamenin ruhu gereği söylüyorum. Bunun içine çok rahatlıkla sen gel kardeşim diyebilir. Geriye dönük olarak da az önce teknik boyutunu anlattım. BTK gidip senin o tarihte kimle, nerede buluştuğunu, hangi mesajı attığını, WhatsApp'ta kimle yazıştığını, hangi görseli paylaştığını, hangi hashtag'i retweet ettiğini çok rahatlıkla bulup dosyaya koyabilir. Gel kardeşim diyebilir. Bunun tabii ki normalde akılla, mantıkla, hukuk, genel hukuk kurallarıyla hiçbir ilgisi yok. Ama zaten Türkiye artık orada değil. Yeni bir döneme girdik biz. Yani bunu kimse göremiyor. Yani bugün devlet dediğiniz aygıt son derece hegemonik ve yani önüne kim geçerse parçalayacak, geçecek düzeyde. Neden? Çünkü kaç yayındır buna bağlandığımda söylüyorum. Ya bütün Orta Doğu'da dengeler değişiyor. Trump gibi bir adam gelmiş, az sonra konuşacağız. Öylesine büyük bir savaş başlatıyor ki Trump. Türkiye'nin devlet aklı diyor ki benim önüme ne çıkarsa. Bunun başında da benim gördüğüm Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu var. Yani İmamoğlu'nu rakip olarak gördüğü için bence tasfiye edecek her türlü enstrümanı bulacaktır. Şu anda bu dosyalar birlikte değil ama bir daha söylüyorum, çok rahatlıkla birleştirebilir veya başka bir dosya üzerinden, illa Gezi dosyası olması gerekmiyor, yürütebilir. Ama bir daha başa dönersek, söylersek özellikle medya ile ilgili, yani o dönemin medya yöneticileri, bazı gazetecileri, ekranlara çıkan, köşe yazısı yazan vesaire, kendi arasında haberleşen bazı gazeteciler, bazı medya kuruluşları ve patronları ile ilgili bir sürecin başlatılacağı ve bunun hazırlığının çok detaylı olarak yapıldığı bilgisi geldi. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Peki. Şimdi tabii Trump konusundan bahsetmişken Trump'a da geçmek isterim. Yani öğrendik ki gece saatlerinde Kolombiya'ya yönelik bir savaş ilan etti. Hem ekonomik hem diplomatik. Bu kaçak göçmenlerin iadesiyle başlayan bir süreçti ve Kolombiya hükümeti askeri araçla, askeri uçakla gönderilmesini kabul edemem diyerek aslında reddetti.
Evet.
Sonrasında vergi artırımına geçildi. Trump'ın bu tarz bir yaptırım yapacağı öğrenildi ve Beyaz Saray'ın açıklamasıyla öğrendik ki bu vergi artırımları askıya kaldırıldı. Şimdi bu bize ne anlatıyor?
Bir kere Trump'ın iş yapma üslubunu gösteriyor. Son derece vahşi. Bunu başkanlık yaptığı dönemden de hatırlıyoruz. Çok iyi hatırlarsınız, Rahip Brunson'la ilgili olan süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yazdığı mektubu. Şu anda Trump Towers'ta hala o mektup sergileniyor. Don't be fool, yani akıllı ol gibi bir şey yazmıştı. Bu tür tehditleri seven ama tehditlerin altında boş bırakmayan, şu anda hakim olduğu aygıtın yani gücünü Tahayyül edebilirsiniz. Bu aygıtla beraber yapamayacağı şey yok. İşte bakın 24 saat içinde Kolombiya Devlet Başkanı bu yaptırımlar kararı çıkmadan önce resmen çıktı, dedi ki siz beni tanımıyorsunuz. İnatçılık mı istiyorsunuz? Şimdi göreceksiniz inatçılığı siz. Ben neler yapıyorum Amerika'ya dedi. 24 saat geçmeden az önce Beyaz Saray'ın açıklamasında öğrendik ki bütün Amerika'nın dayattığı, istediği bütün şartları kayıtsız ve şartsız kabul etti Kolombiya. Yani böylesi bir yaptırım gücü var. Ama sadece bununla sınırlı değil. Yani arka arkaya açıklamalarını dikkatle dinliyorum. Mesela önümüzdeki bir yıl içinde Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri'nin topraklarını devasa boyutlarda arttırmaktan bahsediyor. Yani bahsettiği bir işgal. Fiziken bir işgalden bahsediyoruz. Zaten başta da söylemişti.
Bunu açık açık da söylüyor bu arada.
Söylüyor zaten Grönland'ı, Antarktika'yı neyse ben bunu zaten alacağım diyor. Kanada'yı istiyorum diyor. Yani bunu söylerken bunu yapacağı da eminim. Yani çünkü niye? Küresel ısınma var ve özellikle petrol firmalarıyla beraber o bölgede son derece kıymetli ve zaman içinde son yıllarda ortaya çıkan kazılması daha kolay sahalar var. O sahalara dalacak. Yani niye? Çünkü Çin orada başka bir enerji savaşını yürütürken adam kendi Amerika kıtası düzleminde, yani dikeyde bölürsek küreyi, kürenin o bölgesinin tamamını almak istiyor. Yani Panama mesela, Panama'yı söylüyor. Panama'yı bir şekilde alacağım diyor. Alır almaz ayrı konu ama bu anlamıyla ne kadar kararlı olduğunu görüyoruz. Bakın daha dün, bu arada kötü bir haber vereyim. Bu Türkiye'de pek konuşulmuyor. Ben çok kötü kokular almaya başladım.
Nedir o?
Trump'ın Türkiye ile ilgili o güzel sözlerine rağmen maalesef kötü kokular gelmeye başladı. Neden? Bir İsrail konusunda çok net bir şekilde dün dedi ki, bugün söyledi yanılmıyorsam, Gazze'lilerin oradan Mısır'a gitmesi lazım. Mısır'la konuşacağım, ikna edeceğim. Bütün Gazze'yi boşaltacağız ve orayı yeniden inşa edeceğiz. Ya bu doğrudan zaten Netanyahu'nun istediği, İsrail kabinesinin istediği bir şey. Türkiye'nin de istemediği bir şey.
Başından beri bunu yapmak istiyordu Netanyahu zaten.
Efendim?
Başından beri bunu yapmak istiyordu zaten.
Aynen öyle, aynen. Yani Netanyahu ile ilgili herkes zannediyor ki Trump geldiğinde işler değişecek. Ben tam tersi olacağını düşünüyorum. Ve bu Türkiye'nin hiç hoşlanmayacağı bir şey. Daha vahimini ticari boyutta söyleyeyim. Dün bunu bir ara söyledim ama çok gözden kaçtı. Son derece kritik bir gelişme oldu. Dün bir kararname yayınlandı resmi gazetesinde Amerika'nın. Önceki gün yayınlandı, özür dilerim. Kararname çok açık bir şekilde yapay zeka ile ilgili ileri uygulamaların, ileri derecedeki çiplerin satışına ambargo getiriyor. Bütün dünyadaki belli ülkeler dışındaki bütün dünyaya full ambargo getiriyor. Yani sen atıyorum cep telefonu üreteceksin, telefon üreteceksin, işte bir çipe ihtiyacın var veya İbrahim Kalın, MİT Başkanı dün dedi ki yapay zeka dijital atom bombasıdır çağımızın dedi. Sen yapay zekanın şu anda erken modülleri var ama bir de profesyonel modülleri var. Bu profesyonel modülleri de yeni yapılan çiplerle inanılmaz derecede hızlı çalışıyor.
Tabii.
Sen bunu NATO ülkesi, müttefikim dediğin Türkiye'yi bu listenin içine almamış. Gelin bakın, yasa orada duruyor. Açık açık 150 sayfa bir şey yayınlandı. İçinde Türkiye yok. Yani Türkiye ambargo uygulanan ülkeler içinde Türkiye ne yapıyor? Türkiye savunma sanayinde dünyada ilk 11'e girdi. Bakın dünyada ilk 11'e girdi savunma sanayinde. Sen savunma sanayinde deyince artık aklımıza sadece baretti, işte çelik yelekti, ne bileyim bilmem ne pantolon gelmiyor. Ne geliyor?
Yapay zeka da var.
İHA'lar, SİHA'lar geliyor, yapay zeka geliyor. Bütün iş buraya gidiyor ve adam diyor ki ben Türkiye'ye ambargo uyguluyorum. Bunların hepsi benim için kötü koku. Dolayısıyla Trump demiştik yeni bir dönem çok hızlı girdi ve ben bu hızın devam edeceğini, daha yıkıcı olacağını ve umalım ki Türkiye'nin özellikle Kürt meselesinde bölgede istediği şeylerin olması konusunda Erdoğan'la Sayın Cumhurbaşkanı'na uyumlu çalışmasını umalım. Olmaya da bilir. Bunun sinyallerini az önce bahsettim. Bundan birçok daha bahsedebilirim. Buna ilişkin birçok örnek daha var. Yani kafa yapısı, iş yapma biçimi, en yakın ekibi, bunları bir araya topladığınızda size bir fikir veriyor. Öyle değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla bu beni endişelendiriyor.
Peki bu konuda tabii Kolombiya konusu yanı sıra Türkiye konusu da önemli. Biraz önce ufak ufak sinyallerini verdiniz ama Amerika, yani daha doğrusu Trump, Türkiye'den ne isteyebilir de biz rahatsız oluruz? Ona bakmak lazım. Ne var şu an masasında?
Bir kere temel konu, temel esas konu, ben nicedir Sayın Devlet Bahçeli'nin o el uzatmasıyla başlayan sürecin tam da bunu okuyan, yani o tarihlerde zaten bir parça aklı olan Kamala Harris'in kazanamayacağını, Trump'ın kazanacağını ve Trump'la daha önceki dönemde çalışan bu hükümetin onun reflekslerini gayet iyi bildiğini, yani devlet aklı orada devreye girdi, net bir şekilde girdi ve dediler ki bir satranç tahtası gibi düşünün. Biz en azından elimizdeki bazı piyonları, yani sonuçta hep şunu söylerim ben, Abdullah Öcalan'ın yakalanıp bize teslim edildiği, CIA tarafından paketlenip bize verildiği gün biz Fethullah Gülen'i Amerika'ya verdik. Aynı zamandır. Dolayısıyla bu süreçteki takas aslında kartlardır. O kartı verdik, bu kartı aldık. Şimdi bu kartı Türkiye, Fethullah Gülen öldü ve yani Fethullah Gülen bu ülkede darbe yapamadı. O darbeyi yapacak olan zaten Amerika'ydı. Buna bir şüphe yok. Bunu zaten biz biliyoruz. Herkesin bildiği sır. Yani bizim askerlerimizin Süleymaniye'de başına çuval geçirildiği gün zaten biz artık Amerika ile müttefiklik ilişkisini bitirmiştik, çöpe atmıştık. Oradan gelen bir silsile, Ergenekonlar, balyozlar, işte kozmik odaya girilmeler ve 15 Temmuz. Bugün geldiğimiz noktada artık FETÖ diye bir şey yok. İkinci hamle, devlet hakkı devam ediyor. Kim var karşımızda? Abi yani Trump'ın bu dönemde Tercihleri ne olacak? Ben bu ekibe bakarak, yakın çevresine bakarak evet devlet Öcalan kartını bakın büyük bir süratle, inanılmaz bir süratle önümüzdeki hafta yani 15 Şubat yanılmıyorsam, ya 25 miydi yanlış hatırlamayayım, 15 Şubat'tı galiba. Öcalan'ın canlı yayında açıklama yapması bekleniyor. Örgütün, bu arada bu olmazsa Türkiye süratli bir şekilde Suriye'ye girecek. Yani ordu girecek. Bunu da net görebiliyorum. Yani YPG'yi oradan söküp atacaklar mecburen. Ve bu Amerika'ya rağmen yapılmak zorunda. Yani Trump eğer tamam kardeşim ben sana Suriye sahasını bırakıyorum, burada sen istediğin gibi bir yapılanma kuralım demezse şayet Türkiye'nin atacağı adım belli.
Evet.
Bunu zaten Hakan Fidan da söylüyor, Cumhurbaşkanı da söylüyor.
Tabii tabii.
Çok net yani orada girecek Türkiye.
Peki. Son bir soru o zaman. Şimdi Fethullahçı terör örgütüyle ilgili konuşuyoruz. Fethullah Gülen öldü, terörist başı. Şimdi Fethullah Gülen'in yerine kim geçecek CIA bazında bakıldığında? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin